Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün bir Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi günü. Şeker pancarına birinci ara çapasını atıyoruz. Bu sene yaklaşık olarak dört farklı parselde otuz dekar kadar şeker pancarı ektik. Burada parsellerin üçü burada. Birisi yolun altındaki şu parça. Diğeri de sağ tarafta kalıyor. Burası dağdan araziye domuzların indiği bir bölge olduğu için elektrikli çit uygulaması gerçekleştirdik buraya. Bölgemizde domuzlar araziye inerken bizim bu tarlamızın olduğu bölgeyi kullanıyorlar. O yüzden bölgede mahsule zarar verme olasılığı hayli yüksek. Daha önceden mısır ektiğimiz tarlamızda da elektrikli çit uygulamasını uygulamıştık. yüzde yüz başarı oranıyla hiçbir zayiat vermeden ürünümüzü hasat etmeyi başardık. O yüzden bu tarlaya da yaban domuzu zararını önlemek amacıyla elektrikli çit uyguladık. Şu an çapayla devam ediyoruz. Bırak motor çapasının ardından buraya işçiler de gelecek. Kalan otları da onlar alacaklar. İnşallah şu an gayet güzel bir ürün görünüyor.